Karada kaçtığın fırtınaya denizde mi yakalandın? Gördüm seni dağlar kadar dalgaların arasında, kendi ellerinle yaptığın balığın karnında. Ne oldu söyle, benim gibi yaptığına esir mi kaldın? Yoksa sahibi olduğunu mu sandın? Neden kaçıyorsun? Kim ardındaki? Herkes bilir kaçılmaz Allah'tan. İftira mı yoksa üzerindeki? Kul daralırsa yetişmez mi Yaradan? Ne oldu? Güzel mi şimdi gölgeliğin? Hangi duayı ettin daha önce etmediğin? Uçurumun kenarındaydım. Fırtınaya da yakalandım. Ne bir balık ne de bir kuş yapabildim ben. Seni gölgeliğine bırakan balığın vardı ya, o gelsin diye dermansız ellerini açıp benim bekleyen.